Hepinize merhaba. Bugün Gakki'nin karnı şişti. Dedim ki lan bu Gakkiler erkek olmasına rağmen bebek doğurabilirler mi? He şimdi bebek doğurtacağız Gakki'ye, tamam mı Gakki? Arkadaşlar yatırdım Gakki'yi, gördüğünüz gibi. Bacaklarını salabilirsin arkadaşlar, görebilir. Bunun bacakları bir metre. Bak burada küçük bir bebeğimiz var. Hemen çıkaracağım o bebeği. Çek elini çek. Senin bak burnunu kırarım. Bana bak. Bana bak, bak kan gelir. Elini çek lan. Eşek eşek. Hemen karnınızı açıyoruz efendim. Böyle aldık aldık bebeği. Aldık bebeği. Akın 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 akın. Çıktı. Uf gibi be.
Var.
Dur yıkayak bari bebek. Fıçık fıçık fıçık. Al bakayım bebeğini.
Peki.
Senin bebeğin ev kuracaksın ona.
Tamam. Ona bir yatak kuracağım.
Yatak kur ona.
İşte evet.
Şöyle şey ya.
Evet.
Oğlum yatağı nerede onun?
Onun yatağı burada.
Lan o nasıl yerde yatıyor çocuk, yerde yerde.
<laughs> Onun yatağı ne olsun? Arkadaşlar yorumları yazın. Onun yatağı bu olsun. Bu olsun.
Hayır, o çok büyük.
Bu olsun.
Arkadaşlar yatağımız. <laughs> Peçete. Hulk'a peçete yazık.
Peki.
Yakışır. Gakki daha peçetenin anlamını bilmiyor. Yatak olarak biliyor, saklayını. Yoksa yatak bulamadım diye ağlar.
Tamam.
Evet, ne yapayım Gakki? Gakki?
İyiyim.
İyi misin lan? Babaya bakmayacağım. Annesin artık. Babasın pardon. Babasın artık, eşşoğlu eşek. Popona bile vuramıyorsun.
Bana ne ya? İstersem çıkayım, istersem yavrum.
Anne, ya yavrunu koruyacaksın işte, Allah senin babanı. Ne yapıyorsun? Eşşoğlu eşek, babanı koru. Ver. Koru çocuğunu. Koru çocuğunu.
Tamam, tamam, tamam.
Koru çocuğunu. Yemek ver çocuğuna. Şöyle eşek ya.
Ayaklı seni. Ay bebek. Ay, benim şeyde.
Ne ne ne? Yemek bulayım ben bari buna.
Ne yapıyor? Küçük.
Ben bari bunlara yemek bulayım.
Çok aç kaldı cidden yemek bu.
Hepsi benim sorumluluğum zaten.
Ne, ne yapıyorsun ya?
Ne yapıyorsun ya Allah seni böyle böyle böyle. Şuraya bırakayım kamerayı, bir şey yapma. Veyahut da bırakmayacağım. Hadi git. Evet hemen pıt diye döndü arkadaşlar. Yemek bulayım. Şurada bir tane var. Al yedir babanı mamanı.
Aa, ne yapıyorsun?
Beceriksiz. Hemen yedir çocuğuna.
Açıyor ya dedi.
Aç lan. Açsana, açamıyor ya.
<laughs> Kaçıyorsun.
Küçücüksün. Açtı, kaşık da çıktı içinden. Hadi yedir bebeğini.
Al bakalım.
Lan doğru düzgün yedirsene bebeğini ağzın. Lan götüne atıyor ya. Poposuna ne atıyor?
Ay bakalım.
Oğlum ağız bak burası, buradan yiyecek yemeği. Buradan çıkacak yemeği.
Ha anladım. Al bakalım yemeği.
Oğlum bak şöyle.
Al bakalım yemeği.
Ver kaşığı lan. Ver. Ver kaşığı. Ver. Lan kaşığı ver. Bakayım. Bak borcunu.
Tamam anladım. Anladım.
Ver lan sen ya.
Anladım.
Hayır.
Ben sokacağız.
Hayır abi öyle değil bak.
Buraya.
Aşağı alacaksın. Aç ağzını diyeceksin. Ay dur. Yemez. Dur bir la. Dur. Alamadım ki. Bir konsantrasyonum var. Konsantrasyon. Bu da yiyor ya. Bebek maması o ya. Koy.
Tamam verin.
Lan bir dur. Allah Allah. Yahu. Ya bismillah. Hemen şu aç ağzını lan.
Şey, sen bırak.
Aç ağzını. Evet. Lan ya arabayla oynamayacağım bir daha. Attım gitti. Lan ben anne oldum ya. Bu anne olamadı, baba olamadı.
Ya yavrum.
Ben anne oldum. Gel lan.
Ya yavrum. Seni yatağına gönderiyorum hemen.
Bak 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 böyle beslenir bebek. İşte. Hoppa böyle beslenir işte bebek. Bebeğin doydu birazdan altına erer. Yapar birazdan.
Altına yapacak. Aa bok yaptı. Ay. Şunu da temizleyek bari.
Ya yemeğin içine koydu bokun. Çocuğun kakasını mı yediriyorsun çocuğa?
Evet.
<laughs>
Kakasını yaptı. O da kakasını yesin.
Sen yiyeceksin kakasını.
Ya oğlum ben temizleyeceğim ya.
E ben zaten bunları çoğu bilmem.
Ya savaşçı.
Ben miyim lan şöyle eşek sensin o eşek.
Ya sen ne kadar.
Bir dakika arkadaşlar. Herkes Demir'in gözünü bir daha görmek ister mi canavar haliyle? Dur bakayım. Nerede bu? Dur bu. Dur bakayım. Şöyle canavar hali. Dur.
Dur.
Demir kıpırdama.
Dur korkunç olmadı arkadaşlar. Durun.
Dur daha başlamadım ki. Şunu şunu şunu. Demir'in gözünün içi ahatta böyle. Kaybettim gözünü Demir. Sen kükresen ne oluyor?
Korkuyorlar.
Bilmiyorlar.
Nereden biliyorsun?
Gösteremedim. İki saattir kıpırdıyor.
Ben ya senin yapacağın şeyi ya.
Kıpırdıyor, kıpırdıyor, kıpırdıyor.
Yavrumu bırakacağım orada kalsın. Tek başına kalabiliyor.
Şöyle çek git. Aa, karnıma bas. Aga.
Ya karnımda bebek var o zaman şimdi.
Ana benimden.
Anladın.
Lan gel. Ya gitme. Sıpa mısın ya? Ya yavruna bak, yavrunu ağlıyor.
Yavrum gezmeye gideyim gel.
Anne poponu sıymak istiyorum. Pardon baba.
Ya oğlum bana.
Ya vurma lan, vurma lan. Allah Allah. Başlarım yapacağım şey.
Vuramazsın bana. Allah Allah.
Başına kalıyorsun evde.
Yedim. <laughs> Başına kalıyorsun evde. <laughs> Camım. Aa, gel. Aa, anne Gakki kaçıyor. Anne Gakki gel buraya. Anne Gakki. Anne Gakki gel. Çabuk gel.
Ben.
Oha, ışınlanıyor lan bu. Geç şuraya. Baba Gakki gel. Şuradan bak, tutarım koparırım seni elimle.
Ah, ah, ah.
Çabuk annenin yanına. Çabuk çocuğunun yanına.
Tamam, tamam.
Çabuk çocuğunun yanına. Çocuğun şurada şurada.
Tamam, tamam.
Bak nasıl da korkuyor tırsak ördek.
Çiçek oldu.
Kapıda yapak da şu çıkmasın. Bebeğin var artık, bebeğin. Hamileysin.
Hamile.
Erkekler de hamile oluyormuş da haberimiz yokmuş. Ley ley lüm lüm ley. Odaları hoş gelir.
Oğlum.
Kapı yapacağız illa şuraya. Şunun üstünü de kapatmak isterdim ama. Gitme! Gidemezsin bir yere. Isırayım mı seni? Isırayım mı? Isırayım mı? Usludur. Allah senin. Bebeğine bak çabuk bak. Bebeğin yatağa kaymış ya. Hadi.
Uyuyor çocuk.
Çocuk mu? Çocuğum bak. Hadi sen buraya bak. Çocuğunu biraz daha besle. Acı, acıkmış o. Hadi çabuk.
Mama.
Evet, ışınlandı ve bunu getirdim.
Bokla yediriyor.
Bak senin ağzını burnunu kırarım.
Boştanmış canım.
Lan çocuğa bok getirme Allah senin. Boklarını toplayacaksın çocuğun. Allah Allah, deli midir nedir?
Aa, bok gördüm.
Ay vallahi ben bugünleri de mi görecektim?
Bok gördüm, al.
Üstüme atıyor şimdi. Ya ben bugünleri de mi görecektim? Eşşoğlu eşek T V'den nereye geldik ya?
Yam yam yam. Şöyle Şık T V'ye kanalımıza hoş gelmeyi unutmayın. Bye bye.
Hoş gelmeyi unutmayın.
Ne?
Bay bay değil, bay bay değil.
Nane.
Bak, buyurma. Annesin sen. Babasın sen. Babasın sen. Baba. Bak ısırırım senin yanağını. Bak bir daha da vermem.
Nem nem nem.
Ben de içeri giriyorum. Bana küstü. Küsme bana. Bana küsme. Şaka mı yaptın sen bana? Sen bana şaka mı yaptın? Şu bir tekme at, ben de senin burnunu kırarım ha bir daha. Hadi gel. Çok sıcak lan. Ay burası çok güzel. Gel gel.
Ne.
Çok güzel değil mi burası?
Bak popomu gösteriyorum bak.
Ya gösterme, eğlensin ya. Evet arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Çok tatlısınız. Bu Gakki'yi de bir daha görmek istiyorsunuz. Bu bak arkadaşlar.
Yorumlara like atmayı unutmayın.
Şimdi bu ikinci bölüm.
Hiç evi toparlamadık, bir şey etmedik. Hemen çektik bu videoyu. Değil mi Gakki?
Evet, çünkü biz videolardayız.
Evet, hemen çektik.
En şanslı da biziz. Ve en şanslı benim çünkü ben bir adamım. Yani çocuğum ve gakka alıyorum.
Otur otur. Otur.
Bakın gördüğünüz üzere.
Bak. O herkes olabilir de bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Bu videonun ikincisi hemen geldi çünkü biz bir tane daha çekmek istedik. Bu videonun üçüncüsü gelsin, devamı gelsin diyenler ee, kaç like olsun?
bin beş yüz.
Ha, bin beş yüz olmaz. Biz çok küçük bir biz küçük bir kanalız.
bin olsun.
on olsun.
Bin like.
Arkadaşlar bak, bu ikinci bölümde yirmi like. Bu ikinci bölüm olduğu için yirmi, yirmi like gelirse bu bölüme üçüncü bölümü çekeceğiz. Dördüncü bölümünde gelmesini istiyorsanız üç, üçüncü bölümü yayınladıktan sonra dördüncü bölümünde gelmesini istiyorsanız otuz like atacaksınız. Tamam mı? Bu da bana sordu. Hmm, görüşürüz. Uzun zamandır da bir de video atmıyorduk arkadaşlar.
Görüşürüz.
Çünkü atacak bir şey bulamıyorduk. Ee, nasıl desem size, atacak bir şey kalmamıştı yani, kalmıştı da biz atamıyorduk zaten, derslerimize de yoğunlaştık artık. O yüzden hepinize bay bay.
Bye bye.
Bay bay.